Oh! Ellerine sağlık Fikretciğim.
Afiyet olsun.
Yarın gidelim mi Leyla'ya, ne dersin?
Vallahi ne iyi olurdu ama... bilmem ki Ali Rıza eder mi?
Canım işte beni bahane edersin. Ay ne eksiği var acaba? Ne hediye alsam Leyla'ya?
Takı taktın ya, yeter ayol. Hem hazır eve gitti, vardır her şeyi.
Olsun. Ev hediyesi almak lazım.
Bakarsın, eksiği neyse onu alırsın madem. Fikret!
Duydum. Hoş geldin. Sedef? Sedef ne oldu?
Kim geldi kızım? Aa, Sedef'miş.
Aa, ne oldu yavrum?
Otursana.
Ağladın mı sen?
Bir mesaj geldi bana bu sabah Şevket'ten.
Ah.
İskelede bekliyorum diye.
Aa.
Ben Leyla ile ilgili bir şey diye gittim. Meğer Ferhunde çekmiş mesajı.
Aa.
Aa.
Yakaladım seni falan dedi. Daha bir sürü şey. Şevket'le aramda bir şey var zannediyor.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ayol bak şu densize.
Sözde bana tuzak kurmuş. Geçen gün de abuk subuk bir şeyler söylemişti, anlamamıştım. Allah aşkına söyle Fikret abla. Bunları hak edecek bir şey yaptın mı sen söyle.
Ağlama canım. Ağlama. Ferhunde işte.
Ne ayıp şey.
İşimiz var bununla. Şimdi de kıza sardı bak. Aldırma çocuğum, aldırma sen ona. Sırf huzur bozmak için yapıyor zaten.
Ama olur mu Hayriye teyze? Bana böyle bir şey nasıl yakıştırır?
Otur canım otur. Sakinleş. Biz bilmiyor muyuz seni?
Ben cevabını verdim. Ama lütfen siz de söyleyin ona. Benimle uğraşmasın. Bir daha bir şey söylerse, böyle pis oyunlar oynamaya kalkarsa çok fena yaparım onu.
Sedef! Dur gitme. Gel yüzünü yıka Sedef. Sedef!
Ha, biliyorsun huyunu, bize de neler yapıyor. Ay dur gitme komşucuğum, otur Allah aşkına.
İşim var gerçekten.
Ay sen ne bakıyorsun onun lafına canım? Durup dururken aramızı bozacak hınzır.
Yok canım, ne münasebet.
E kırıldın ama sen bize şimdi.
Lütfen Nehir abla gitmeyin.
Pazara gideceğim Fikret, geç kaldım zaten.
E Ferhunde ben sana ne diyeyim? Yaptın yapacağını yine.
Hadi hoşça kalın.
Nehir'cim canım. Ben bükerim onun kulağını, ne olur darılma. Gücenme bak, çok üzülürüm.
Sen sıkma canını.
Yine gel beklerim, olur mu canım?
İnşallah.
Korktuğum başıma geldi, görüyor musun?
Çok fazla oldu ama.
Ay o da ne gitmiş Şevket çağırdı diye yani. Fikret, yoksa bu kızın gerçekten bir ilgisi var mı?
Aman anne, öyle bir şey olsa bu halde gelip şikayet eder miydi?
O da doğru ya. Hay Allah'ım yarabbim.
Ferhunde. Hoş geldin. Özledim valla. Nasılsın?
İyiyim canım. Hoş bulduk Şevket.
Ne oldu yine?
Anlatırım. Ne sıcak karşılama. Yoluma bir kırmızı halı sermediğin kaldı.
Kusura bakma, çok işim var. Hayrola?
Al.
Bunun için mi geldin?
Evet.
Sağ ol canım ya.
Bir öğle yemeği ısmarlarsın artık.
Öğle tatilinde de çalışacağım Ferhunde. Gerçekten çok yoğunum.
İyi o zaman. Ben de çıkıp biraz alışveriş yapayım.
Sakın.
Şaka yaptım. Alışveriş edecek para var da sanki. Ne yapayım? Leyla'ya gideyim bari. Alo canım, ne haber?
İyidir Ferhunde abla, senden?
Bol bol can sıkıntısı.
Gelsene bana, laflarız.
Ben de onun için aradım. Müsait misin diye.
Müsaitim müsaitim, gel.
Ev basar şimdi, dışarıda buluşalım mı?
Bana uyar, nerede? Heh, tamam anladım. Bir taksi atlar gelirim hemen. Hadi görüşürüz.
Bay bay. Gidiyorum Şevket.
Tamam.
Para? Bu kadar mı?
Başka yok Ferhunde, idare et.
Karttan nakit çeksene.
Asgarisini bile ödeyemedim bu ay. Nakit çekime kapatıldı.
Bıktım ya. Hadi kaçtım.
Güle güle.
Gidiyor musun? Konuşamadık hiç.
Başka zaman.
Sedef.
Tamam bakma öyle. Tamam kabahatliyim. Ama ne yapayım, mesajı alınca dayanamadım. Sen çok oldun ama.
Kim, ben mi?
Şevket.
Aman kızım konuşma, kapat.
Ne oluyor Sedef? Beni aramışsın.
Aradım çünkü senden bir mesaj aldım.
Benden mi? Ne?
Seninle buluşmamı istediğim bir mesaj.
Yok artık.
Mesajı Ferhunde çekmiş.
Ağlamadan söyle.
Bana tuzak kurmak için yapmış. Benim sana asıldığımı, bunu ispatlamak istediğini söyledi.
Hay Allah'ım ya. Ne yapıyor bu kız? Ya ne olur kusura bakma.
Nasıl bakmam Şevket? Aşağıladı beni, onurumla oynadı.
Son günlerde sinirleri bozuk, ne yaptığını bilmiyor. Vallahi onun adına çok ama çok özür dilerim.
Oraya sırf merakımdan gittim. Ne söyleyeceksin diye. Sakın aklına bir şey gelmesin, tamam mı? Gelmesin.
Yeter Sedef. Herkese söyledin. Hırsını aldın. Daha fazla büyütme. Dallanıp budaklanmasın yavrum.
Umurumda değil.
Evde kıyamet kopacak zaten. Ali Rıza Bey duyunca kim bilir ne yapacak? Ya bu yüzden araları iyice açılırsa, o yine çekip giderse Şevket üzülmez mi? Bu meseleyi sakın uzatma. Senin yüzünden kötü olmasınlar. Anladın mı beni?
Tamam.
Bundan sonra daha dikkatli ol. Emi benim güzel kızım. Yanlış anlaşılacak bir şey yapma.
Yapmıyorum ki zaten.
Biliyorum evladım, biliyorum. Ben yine tembih edeyim de. Hadi kalk, pazara gel sen de.
Sen git gel, ben uzanacağım.